Nasılsınız? Virüsten arındırılmış, hijyenik koşullarda ambalajlanmış karanfillerle gününüz. Her şey için biz teşekkür ederiz. İyi günler. Şöyle
Güvenlik güçlerinin işi de, sağlık güçlerinin işi de, adliyedeki çalışanın herkesin özeldir ama ben sizin yaptığınızı biraz daha özel buluyorum açıkçası. Zaman mefhumu dinlemiyorsunuz. Yani insanlara sağlık veriyorsunuz. Bazen o güler yüzünüz, tatlı diliniz, o yakın ilgi ve alakanız belki de insanların hastalıklarının tamamen bertaraf olmasına da sebep oluyor. Onu söyleyeyim mi? Bayramını tebrik ediyorum ama yani belki 14 Mart'ta sizi aklımıza getiriyoruz gibi gözüküyorum ama genel anlamda çok değerlisiniz, kıymetlisiniz. Ülkemiz zor bir süreçten geçiyor, dünyamız zor bir süreçten geçiyor. Yapılan dezenformasyon tamamen yalan, onu söyleyeyim yani. Hiçbir şekilde pozitif çıkan bir hasta falan. Millet hastalık hastası da oldu biraz açıkçası böyle. Ama bayramı yok, seyranı yok. Efendim mesela ya oruç oldu, hadi hastaneyi kapatalım. Veyahut sizin şahsınızda diğer Büyükşehir Belediyesi arkadaşlarımıza da kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun.
Merhabalar. Hijyenik koşullarda.
Efendim.
Efendim geçmiş olsun.
Olsun. Nasılsınız, iyi misiniz?
Büyükşehir Belediye Başkanımız, İl Başkanımız.
Geçmiş olsun.
Merhabalar, tebrik
Çekiyorum. Buraya bakalım. Buradayız. Teşekkürler.
Bugün 14 Mart Tıp Bayramı. Ben bu vesileyle başta Bursa'mız olmak üzere ülkemizdeki ve dünyamızdaki tüm tıp çalışanların bayramını tebrik ederim, kutluyorum. Tabii özellikle koronavirüsünün yaklaşık 2,5 aydır bütün dünyada çok konuşulduğu bir ortam içerisinde de tıp çalışanlarının ne kadar değerli ve kıymetli bir iş yaptığını hep beraber daha iyi anlıyoruz. Biz tabii her tıp bayramında olduğu gibi farklı bir hastanemizde çalışanlarımızla, yöneticilerimizle buluşuyoruz. Bugün de Bursa'mızın şirin ilçelerinden, güzel ilçelerinden bir tanesi olan Gemlik'imizde ve kısa bir süre önce hep beraber açtığımız, coşkuyla açtığımız Gemlik Devlet Hastanesi'nde çok kıymetli başhekimimizi, değerli çalışan arkadaşlarımızı, yöneticilerimizi, çok kıymetli AK Parti İl Başkanımız, değerli Gemlik ilçe Başkanımız ve beraberinde de yönetici ve meclis üyesi arkadaşlarımızla beraberce misafir olduk. Arkadaşlarımıza derdimizi, heyecanımızı anlattık. Onlara karanfiller takdim ettik ve tıp bayramlarını tebrik ettik. Tabii bir ülkenin gelişmişliğinin en önemli iki göstergesi eğitim ve sağlıktır. Allah'a hamdolsun ülkemize son yıllarda çok önemli işler başarıldı sağlık alanında. Bugün de bunu burada çok net bir şekilde görüyoruz. Ama bu vesileyle de çok kıymetli başhekimimizle, hocamızla Eksik, aksak konularla alakalı, genel hastanenin yol, güzergah ve benzeri konularla alakalı istişarelerde bulunduk. Ben bu vesileyle hocamın şahsında tüm Gemlik Devlet Hastanemizin çalışanlarına ama özellikle de tabii ki Bursa'mızdaki tüm tıp çalışanlarına tekrar sağlıklı, huzurlu, esenlikli bir süreç temenni ediyorum bundan sonra. Hepsini de 14 Mart Tıp Bayramı'nı tebrik ediyorum.
Sen de insan mı?